Merhaba arkadaşlar, sizi Umut'la tanıştırayım. Umut bize birkaç gün önce geldi. Kendini çok kötü hissediyordu. O yüzden kendini bize gösterdi. Biz de eve aldık. Üç gündür bakıyoruz. Yemeğini güzel yiyor. Suyunu da içiyor fakat biraz halsizliği var. O yüzden onu bugün doktora götürdük. İki tane iğne oldu. Bir süre ishal ilaçlarını kullanacak birkaç gün. Daha sonra e, soğuk algınlığı için bir ilaç almaya başlayacak. Küçük bir oğlan. Bir de gözlerinde çok hafif bir sorun var. Bir gözü biraz bulanık görüyor sanırım. Ama genel durumu gayet iyi. Biz de onu iyileştirene kadar bu süreçte yanında olacağız. Sonra da dışarıda diğer arkadaşlarıyla oynamaya başlayacak. Umut'tan hepinize sevgiler ve öpücükler.